Oo, wombo combo yaptık bu yöneyle. Herkese selam millet, ben yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün sizin yine çok işinize yarayacak bir video ile geldim. Bugün günlerden full dövüşçülere, CT'lere karşı Lee Sin'le hangi build'i çıkmanız gerektiğine dair güzel bir build yapacağım bugün. Hani her zaman ezbere build kasmayın diyorum ya. Bugün o dediklerimi uygulamalı olarak göstereceğim size. Beyler Gragas mid, bereket de jungle değil. Peki 2 levelde bir gank, 3 level gank alsam top lane'e nasıl olur? Irelia Q Q Q Q Q Q atılsa. Değişiklik olsun. Gayet güzel. FB'yi bizim adama verdik. Ben direkt şu çalla base atacağım. Beyler çok kısa videoyu bölüyorum. Sponsorum olan Hesap.com.tr'den en güvenli ve en ucuz şekilde RP'lerinizi alabilirsiniz. Sitede çok güzel çekilişler var. Açıklama kısmında en üstte bir link bıraktım. Benim kendi linkim. Herkesten ricam o linkten bir kayıt olursanız Montak tayfanın gücünü göstermiş oluruz. Çok uzatmayalım, videoya geçelim. Hadi bot, hadi bot. Aynı adama vurun la. Herkes farklı birine vuruyor ki. İyi bereket, topa gank atmışım. FB bottan geçeceğim şu olsa. Şimdi bir de Wukong gank atar oraya, bizim adam ölür. Öldü bile. Bariyeri varmış daha vay. La oğlum vallahi daha kötü kullanamazdın bu spellleri. Hem tank hem dövüşen bir build çıkacağım beyler bugün. Güzel bir kill aldık en azından orada. Q'yu tutturamadım, adam bizim base'e gidiyor. Yönünü şaşırdı lavuk. Şimdi beyler şöyle bir ince ayrıntı geçeceğim size. CC atan bir sup olduğu için botumuzda camplenebilir durumda. Çünkü Leona her atladığında keseriz yakaladığı adamı. Böyle supportların olduğu lane'e ben 7-24 gank atmayı severim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kurtları alacağım, tekrar bota doğru koşacağım. Toptaki farmları boş verip. Çünkü bir gank daha atarsak ve bizim adama kill aldırırsak bence öne geçiririz. Şöyle geliyor diye ifade atan ona göre bizim adamlar da yerini alsın. Hah, yakaladı. Ya nasıl yakalayamadım? Ha, arındır bastı. Şuradan gelmişken bir tane de direkt çözebilirim bence diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapmadım beyler bakın. Oyunda gerçekten öne geçmek çok basit. Sadece takımın kompunun da biraz iyi olması lazım. Şurada bir yerde bu komp var. Öldürecekler bizi. Ya arkadaşım ya. Flash'ımızdan olduk. Durduk yere flash'ımızdan olduk. Karakterler çok önemli ya oyunda beyler. Ne kadar iyi oynarsa oynasın adam. Gidiyor dandirik bir support alıyor. Gerçekten Lee Sin'le hiçbir şey yaramayan bir support. CC atan bütün char'lar Lee Sin'dir, Nidalee'dir. Ölleriyle iyi gider. Şurada dümenden çaktırmadanca şunu almaya çalışan beyler be. Herifin ormanından bir şey çalmadın da asla öne geçemiyorsun bu arada beyler. Hep aynı farm. Hep ne kadar kill'in önde olsa da hep aynı level. Bu yüzden adamın ormanından bir şey çalman gerekiyor. Bu adamlar ne yapıyorlar bu arada? Mesela.
Lulu mu kurtardı onu? Belki kaçabilirim diye düşünüyorum ben. Hoş olmadı. Lulu'nun gelmesi hoş olmadı yani. Lulu gelince sıkıntı oldu. Geliyorum bota yardıma. Bizim ADC gidiyor yalnız oradan. Bizim adamı kurtarırız bence, öldüremezler. Ha, gitmemiş bizim adam. Oo, wombo combo yaptık bu Yone'yle. Gayet güzel bu arada. Yone ile wombo combo yaptık. Beyler çok güzel oldu. Chinese'le adama uçtum. Oradan bir şeyler yaşandı ondan sonra. Bizim adam dive atalım. Değer de benim Drake alasım var ya. Lan. <laughs> Adam kendi support'u öldürttürdü. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Flash atınca önünden. <laughs> Adam bir flash attı. Benim Q Lulu'ya tutacaktı. Gitti ADC'lerine tuttu. İbretlik oldu olay. Şimdi ikinci item sürpriz konuk olacak bu arada. Sürpriz konuk itemim olacak. 4 kill olduk dümenden bu arada. Montak bile yaptık. Kalkanı gitmedi herhalde ya Yone'ye. Gayet güzel shutdown aldık. Bir de şu wave'i de ittirelim bir tur. Güzel. Support'un jungle'la oynaması baba ADC'nin yanında durmasından çok daha iyidir. Bunu unutmayın. Bak adam bana kill aldırdı orada. Geliyor burada. Beraber bir de yaratıkları almaya çalışacağız. Çok önemli bir şey beyler. Bu gerçekten çok önemli bir şey ve sizi çok öne geçiren bir şey. Mental açıdan da karşı jungle'ı geri düşüren bir olay bu. 3 tane yaratık aldıydım. Bir 3 daha alıyoruz beyler. Yani bu adam şimdi botta dursaydı Leona ben bunu bu kadar rahat alamazdım beyler. Bu adamın buraya gelmesi sayesinde ilmek ilmek işlendi bu olaylar. Yani oyunu bazen anlatıyoruz. Hani şunu şunu yaparsanız win alırsınız. Bunu bunu yaparsanız win alırsınız. Takım arkadaşın aldığı hero'dan oynayış tarzına kadar her şey yani etkili bunda. Bu adam atıyorum Leona olmasaydı, sen de men de olsaydı atıyorum ya da Lux, bu kadar işe yaramazdı benim yanımda yani. Tank değil, bir şey değil. Tank olması çok önemli. Tank artı CC.
<laughs> Pazara yolladım lavuğu. Ultim var. Ultiyi atıp da öyle base'e dönebilirim. Artı 500 gold sonra ölümün dancesi bitecek bizim beyler. Ondan sonra bayağı bir hayata tutunur vaziyete geliriz. Tanklarız ortalığı falan filan. Mid'de neler yaşanıyor? Hemen mid'e bir dahil oluş. Hemen bir mid'e dahil oluş. Var mı? Var mı? Böyle bir şey ummadıydım bu arada. Komboyu sonradan değiştirdim. Böyle bir şey ummadıydım. Benim umduğum şuydu. Ah, tutturamadım. Adama ne Lulu neymiş öyle öyle zımıla dünyanın kalkanını attı adama, oraya bir double atarsam kurtulurum. Ah, kurtuldum. Kısım. Benim oradaki umduğum combo neydi? Ben size bir tarif edeyim. Şimdi orada ortalık 56 oldu. ADC'nin ben şuraya kaçmasını umdum. Herif de yakalanınca şuradan Chinese'de Chinese Drive'a atıp adama tarafa atıp kesittirmeyi planladım. ADC kaçıp gidince Leona atladı kaldı. Ben de Chinese'de geri gelseydim Leona hiçbir şey yapamayacaktı. Yapacak bir şey yok dedim. Gold lazımdı beyler. Ondan aldım. Ölümün dansı bitti beyler. Şimdi bayağı tank oldum. Ayakkabıyı daha çıkmadım. Üçüncü item yine sürpriz bir item olacak bu arada. Bugün sürpriz itemlerle geldim. Herif kaçtı gitti ya la. Geldi daha ekürüsü. Ekürüsü geldi. Adam 1-5 hakikaten dediği gibi adamdan hem çok vuruyor hem de ölmeyer, şaka gibi. Redimizi alalım. 1300 gold'um var. Benim ayakkabı alma vaktim gelmiş beyler. Wukong'la çünkü basic fight'ına girdiğimiz için ayakkabı alayım, biraz daha rahat ederiz. Neredeyse full AD'ler. Tank kasacağız ya. Yondaime tarzı tank kasıyoruz bu el. Tamam. Shutdown verdi lan adam bir de 20 dakikadır hiçbir işe yaramadı da. Şu Blue'ya çok seri bir çöküş istiyorum. Güzel bir çöküş istiyor.
Güzel bir iniş istiyorum Kuna.
Güzel bir iniş istiyor.
Bir Gora izleme perileri geldi bana ya. Beyler size de geldi mi o? Senede bir kere gelen Gora izleme perileri. Herkese geldiğini düşünüyorum ben öyle perilerin. Burada çalınacak çırpılacak hiçbir şey koymadan önce base atalım. 2400 gold'um var. Üçüncü item tank değil karabalta lazım, ben size söyleyeyim. Çok serisinden karabalta lazım. Ben bir de zırh botunu alıyorum. Sonra geliştirelim bunu yani. Şu an geliştirmeye gerek yok. Karabalta lazım çünkü Wukong ve Renekton az sonra ölmemeye başlayacak. Renek oyuncak az sonra ölmemeye başlayacak. Lee Sin'de de full artı full tank iş yapmıyor yani beyler. Birazcık hasar atacak bir tane itemi olması lazım yani. Şu itemden hasar atıyor diyebileceğin bir itemin olması lazım Lee Sin'in elinde. Yoksa Lee Sin'e ilk itemden gün ateşidir, şudur budur kassan mesela kasarsın. Tank da olur.
Ama damage atmaz. <laughs> Yere inmedim bu oyun. Yere inmedim. 100 kere zıpladım. 100 kere zıpladım. Bir iki kişinin orada olduğunu umuyordum da. Uzak görüş totemimiz yok ki. Orada damage atacak kimse yok ya Leona. Nereye giriyorsun kanka? Hah, yakaladı bizim adam. Güzel. ADC de var bizim burada. Ah, yanlışlıkla şeye girdim. Çiğne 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 çiğne. Güzel kule düştü. Ben totem atacağım diye alamet mi attım orada beyler? Hiç fark etmedim bu arada. Orada bir karışıklık oldu. Barona girdiğimizi ummayabilirler diyeceğim de geliyorlar ya. Tamam, çok güzel. Aldık. Çok seri bir base. Çok seri bir base. Ummadıkları anda bir baron aldık beyler. Karabaltı da bitti. Şimdiden sonra bayağı rahatım. Üçüncü konuk oyuncu olarak ölü adamın zırhını sahneye davet ediyorum beyler bu arada. Çok çekişmeli bir oyun geçiyor bu arada. Ha. Hardingo try hardingo tam. Hello Plat elmas arası bir şeydir muhtemelen. Hello kasamaz çünkü günlük iki oyun atıyoruz çıkıyoruz. Video çekip çıkıyoruz. Bizimkiler chat yaparken ölüp atıyor ki ben anlamadım amına koyayım. Geldi baş belası. Kaçarım gibi duruyor. Bir kişi daha önümden çıkmazsa. Çekti amına kodum. Baronu piç ettik ya. Hiç kullanamadık. Adamlar çeşit oynar bizim. Bizim yöne de açılam demedi. Şöyle bir ya beyler. Böyle patır kütür vurmaya başlayamadı adam. Bizde damage atamar dövüşçüler çünkü Lulu köpeğe çeviriyor. Biri bir şeye çeviriyor. 56 oluyor ortalık. İşleri güçleri pusmak bunların da. Ben azıcık önde duram da bari bizimkiler yakalanmasın. Ölüyorum hem o kadar kolay da. Ulti atmadan ölmeyem. Bir ulti. Götünü çıkardım lavuğun. Canım hiç yok. Hiç canım yok. İrelia geliyorsa oradan geldi de. Hiç can yok ya bende kanka. Adamların da fight'ı çok güçlü kanka ya. Vallahi fight'ları çok güçlü. Wukong ortaya giriyor. Lulu ulti basıyor. 100 kere zıplıyor. 2 Wukong zıplatıyor. Biraz da Lulu zıplatıyor. Tamam.
Beyler Baron'u aldıktan sonra ortada geldi 6 oldu. Bu arada win'e giden yolda size ben eşlik edeceğim şu saniyeden sonra üstüne konuşarak, çünkü ses kaydında bir problem olmuş gene. Son zaten çok kısa bir anlar kaldı. Bir fight kaldı. Yapacak bir şey yok beyler. Burada Jix bir combo patla diyoruz yalnız. Çok kısa mesafede Jix bir combo. İşte tık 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 diye çok Jix bir combo ama Yasuo olmadığı için tabii ki böyle kombolar şekil şüküle girmiyor. Yasuo olmadığı zamanlar zaten kill de alamamışız orada. Baba da Drake alıyor burada. Bu arada da Wukong'cuyu yakalıyoruz. Wukong'u yakalayıp hemen bir haneye indirme operasyonu da Wukong çok tank, çok tank yalnız çok da değil. Lulu sayesinde çok tank. Yılanın başını ufakken ezmeli ve Lulu'yu kesmeliyiz. Aynen böyle. Şimdi buradan sonra artık bitiş yoluna dönüyor. ADC'yi de ben kesiyorum. Ondan sonra zaten GG Easy ve PQQ oluyor. Gençler videomuzdan keyif aldıysanız beğenip yorum atmayı unutmayın. İlginç build'leriniz varsa siz de yorumlarda belirtebilirsiniz.